Bana kahve mi yaptın yine?
Ya. Ya. Ben yine Zeynep Oktay'a kahve yaptım.
Nasıl bir şey? Ben serum yerken.
Ben buna el veremem. Kendim ellerimle kendi kendime.
Köpük.
Just bunu insanlara zor oluyor anlatmakını.
Arkadaşlar ben bir yerde bir yanlış yaptım ama şimdi Zeynep bir içsin anlayacak.
Bakayım mı?
Bir bak.
Yetiştiniz. Tamam.
<laughs> Abarttı bu arada da. Anlamadım niye böyle?
Bir şey diyeceğim. Domestos mu koydun içine?
Ya şöyle bir tane açıkta su vardı ama doluydu.
Toz gibi.
Ben onu da ekledim.
Bilmediğin bir şeyden bir şey mi ekledin? <laughs> Neyse sağlık olsun.
Çok kötü.
Be eline yüreğine sağlık.
Olsun. Su vereyim mi?
Bir tadına bak. Bak bana getir.
Niye beni sunuyorsun?
Oğlum ben de alakalı.
Ben ufak garip bir tat aldım. Bakayım sen alacak mısın? Var belli.
Başka bir şeyden var.
Değil mi?
Sevgili mi sevgili?
Domestos.
Yok biz içtik baya baya. Bir şey olmuyor.
Niye tuz attınız?
Atmadı kız işte.
İşte esrarengiz kızım orada. Fincan dolusu su koydum sonra bıraktım gittim. Sonra dedi sesi geldi. Geldim aldım. Sonra yukarı hevesli hevesli çıkarttım. Sonra Zeynep'ten önce bir içeyim dedim sana.
Aman tanrım.
Düzgün bir kahve yapacağız.
Ben bu sefer gidiyorum. Hoşça kal. Gözümün önünde yap.
<laughs>
<laughs> Diye birlikte kahve yapıyoruz şimdi.
Civan zaten Big Five'de olmak istiyor. Bence Civan yapmış olabilir.
Olabilir.
Şu kaşığı bir çıkartsana. Hayır öyle değil.
Tadına mı bakacaksın?
Normal Türk kahvesi. Sıkıntı yok.
Hep yer misin böyle?
Hep yerim. <laughs> 3 tane tatlı kaşığı koy. Kendine ne kadar koymak istiyorsan koy, sonra gerisini bana.
Her şeyin tadına baka baka koyalım. İyi mi?
Güzel.
Tamam onu dök, buna bak.
Güzel. Bu da güzel.
Makine.
Reklam yapmayalım yalnız.
Gözükmüyor ki bir şey.
Ne oluyor burada?
Az önce sen anlat.
Ben Türk kahvesi yaptım.
Koyuyorum.
Sonra içtim.
Basıyorum.
Meğerse demlememiş Hüseyin Bey.
Hayır.
Hayır.
Ne oldu?
Zehirli çıktı.
Evet.
Ağzım köpürmeye başladı.
Domestoslu çıktı. Tuzlu ve domestoslu.
Oh my god.
Ama tuz bir basılmış.
Bir şey diyeceğim, biri sana nikah basmaya çalışıyor, ben söyleyeyim.
Suikast. Bence de.
Bence de.
Hı.
Süheyda'ya veriyoruz.
Kim o?
Onu bulacağım.
Ben herkese vermem. Ben Süheyda'yı herkese vermem.
Onu bulacağım.
Bak şimdi ben videoyu gittiğimizde de video açık kalacak, tamam mı? Makine gözümüzün önünde olacak böylece.
Tamam. Tamam.
Kimse bir şey katarsa
Ama saklasaydık keşke.
Çok saklandı kanka. Dur bak şöyle yapalım. Kamerayı kapatmayacak şekilde.
Bitti mi?
Ha? Oldu herhalde. Baksana yanıp sönüyor.
Ne yapacaksın biliyor musun? İki bardak önce yarım yarım koyacaksın ki ikisine de eşit köpük gitsin bir.
Tamam.
Ya he he tamam he.
Bakın bence kahve bozuk bu arada.
Evet. Hazırım.
Çok sıcak ama.
Evet. Dedik. Hadi 1, 2, 3. Normal. Yine bir acılık var ama ya.
Bir sana. Hayır ama acı olur Türk kahvesi.
Evet doğru. Ben şeker atacağım.
Ya sen şeker diye tuz mu attın acaba ya?
Ben şeker atmadım.
O zaman gerçekten biri tuz atmış içine sana. Ya da sen bana yalan söylüyorsun sen artık.